Ben yıllarca biz bu işi yaptık. Büyük takımlarda, milli takımda top oynadık. Abi çok da protestolar yedik. Yeri geldi milli maçta da protesto yedik. Böyle bir şey yok abi. Yok Volkan Şen bana küfür ettiler, ben ağlayarak oyundan çıkacağım falan. Yok abi öyle bir...
Çıktı Trabzon maçında biliyorsunuz.
Aa kardeşim yok böyle bir şey yok.
Yaşadı.
Yok böyle bir şey futbolda.
Çıkamaz diyorsun.
Çıkamaz abicim. Çıkamaz.
Futbolda yok öyle bir şey.
Senede dünyanın parasını kazanıyorsun abicim. Yeri geldiği zaman arabayla fotoğraf çektirmeyi biliyorsun. Hava yapmayı biliyorsun gazetelerde. İşler kötü gittiği zaman onu alacaksın, ona katlanacaksın. Futbolun özelliği budur. Futbolda işler her zaman iyi gitmez. İyi giderken omuzlarda gezerken güzel. Bu işin tersi de var. Ona da hazır olacaksın. Ha, bu olay doğru mu? Tabii ki değil. Doğru demiyorum. Bu küfür etme olayına ben doğru.
Onu zaten kimse kabul etmiyor.
Ha, doğru demiyorum ama şu var. Yani bu çok basit bir olay. Volkan gibi bir kalecinin böyle bir şey yapmaması lazım. Neden? Orada 5 kişi küfür etti, 10 kişi küfür etti diye haydi ben oynamıyorum. Türk milli takımı maçı bu abi. Şeyde Kadıköy'de mahallede maç yapmıyorsun halı sahada. Milli takım maçı bu. Anladın mı? Tabii ki Volkan'a yapılan yanlış ama çözüm bu mu? Çözüm bu mu? Değil. Birazcık insan kendi şapkasını önüne koyup bunu da düşünmeli. Acaba neden böyle oluyor? Bir soracağım sana.
Arkadaşlar.
Bir Anadolu takımının kalecisi olsaydı bugün kalede bunu yapabilir miydi?
Ne?
Anadolu takımının bir kalecisi oradan 5 kişi küfür etseydi bırakabilir miydi o kaleyi mesela?
Ne? Türkiye'yi terk ettirirler.
Öyle düşünelim biraz da. O yüzden bak tribünden protesto olabilir abi. Biz hayatımız boyunca protestoları yedik. Bir de bunların yediğinin 100 katı ağırını yedik biz yani. Neler bize neler söylediler yani bir de. Ona bir rağmen biz bırakıp gitmedik. Volkan'a yapılan ne kadar yanlış olsa da Volkan haklı olduğu bir durumda şu yaptığı hareketle bence haksız pozisyona girdi.
Son derece yanlış bir iş.
Anladın mı ne demek istediğimi?
Kusura bakmasın.
Yani haklı olduğu bir pozisyonda şu yaptığı davranış şekliyle bence haksız pozisyona düştü.
Kabul edilir bir şey değil. Ben sana söylüyorum.
Olmaz bu yani.
Aynı şey Fatih Terim'e yapılsa Fatih Terim bırakıp gidecek mi?
Doğru bir şey değil bu.
Fatih'le Volkan'ın ne ayrıcalığı var? Birisi milli takımlar sorumlusu, milli takım veya milli direktör, birisi kaleci, ne fark eder?
Tabii ki.
Fatih gidecek mi? Bana tribünden küfür ettiler, ben gidiyorum. Güle güle kardeş, bir daha gelme derler.
Olmaz abi, olmaz. Çok